Merhaba. Bir hastamızın sorusu da şöyle. E, Hocam ameliyata siz mi karar veriyorsunuz? E, Hemen bunu şöyle cevaplamak istiyorum. Aslında çok güzel bir soru. Önemli bir noktaya değinmiş. Merak etmiş daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu ameliyatlara tek başına karar verilmez. Acil bir durum olmadığı müddetçe biz bunu hipofiz konseyi dediğimiz konseyde endokrinoloji uzmanı, beyin cerrahı, radyasyon onkoloji uzmanı, patolog ve radyoloji uzmanının bir arada olduğu bir konseyde karar veriyoruz. Ameliyattan önce ve aynı hastaları ameliyattan sonra belirli aralıklarla birlikte konuşup hem ameliyatına karar veriyoruz hem de ameliyatından sonra bu hastaların gidişatı hakkında birlikte süreci takip ediyoruz. Şimdi bana bir hipofiz adenomu hastası geldiğinde ben bu hastayı pek çok hekime yönlendiriyorum. Yani bu ameliyat öncesi süreç bu açıdan biraz e, meşakkatli. Fakat e, bu aşamayı yaşamamız gerekiyor. Örneğin e, bir hasta bana, hipofiz hastası bana geldiğinde ben öncelikle onu endokrinoloji uzmanına yönlendiriyorum ve hormonal açıdan durumunu ortaya koyuyoruz. Sonra göz hastalıkları uzmanına gönderiyorum. Göz hastalıkları uzmanı görmesinin nasıl olduğunu değerlendiriyor. Eğer göz siniri etkilenmişse ona göre ameliyattan sonra bunun iyileşme sürecini daha iyi takip edebiliyoruz. Kulak burun boğaz uzmanına gönderiyoruz ki ameliyatı burundan yaptığımız için burun içinden ameliyattan sonra e, buruna herhangi bir hasar verdik mi ya da iyileşme sürecini takip edebilmeyi amaçlıyoruz. Bunun yanında e, ameliyattan sonra tabii ki patoloji, ameliyattan e, çıkardığımız tümör materyalinin incelenmesi sonrası e, patolojik e, durumunu patoloji uzmanlarıyla yakından takip ediyoruz. Bunun gibi e, pek çok branş e, ihtiyaç e, halinde devreye giriyor ve e, biz bu hastaları e, yaklaşık beş altı branşla birlikte e, takiplere devam ediyoruz. Yani sorunun net cevabı, ameliyata tek başımıza karar vermiyoruz. Sağlıklı günler dileriz.